Merhaba arkadaşlar. Biliyorum şaşırdınız. Bu adam yoktu, kayıptı. Uzun zamandır video çekmiyordu. Nerede bu adam diye merak ediyor olabilirsiniz. Bu video birazcık onu açıklayacak. Biraz size bir davet sunacak. Ama onlardan önce vakit çok olmadığı ve sizin de vaktinizi çok almak istemediğim için bir uyarıda bulunayım. Şu anda sanıyorum bitmesine 1,5 ya da 2 gün kalmış olan Mayıs indirimlerini yaşıyor War Thunder. Ama bu indirimleri eğer oyunu Steam üzerinden aldıysanız ya da Steam üzerinden, ki ben öyle kullanıyorum, daha kolay geliyor bana. Kullanıyorsanız Steam üzerinde göremezsiniz o DLC paketlerini. Daha doğrusu görürsünüz de orada fiyatlar 1200 lira civarında her DLC için. Ama şu anda bazı DLC'lere indirim uyguluyorlar ve bu indirimler kendi mağazasında ortalama 250 lira civarında. Yani şu anda Steam'de 1200 liraya satılan şeyi orada 250 liraya alabilirsiniz. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Ben kaçırmadım şahsen. Gittim kendime şu anda uçaklardan 3 tane uçak aldım ki bunların 3'ü de jet. Böylece jet ağacını açmama büyük imkan sağlayacak. Oradan da yaklaşık sanıyorum aldık alımlarımla 6000 tane altın geldi. Onların üzerine birazcık da ben koyarak yine şu anda bitti sanırım. Yarı fiyatına bir yıllık premium üyelik tazelemesi yaptım. Bir de üstüne zaten 45 günlük 3 paketten toplamda premium gün geldi. Yani yaklaşık şu anda 400 küsur günüm var. Bakayım ne kadarmış. 403 mü öyle bir şey? Evet, 402'ymiş. 402 günüm varmış. Bunları da yeni War Thunder'la ilgili yapacağım çekimlerde kullanmak istediğim için özellikle bu alımları yaptım. Şimdi davetten bahsetmiştim. Bu video sanırım bu kanalda büyük bir ihtimalle çekeceğim son video olacak. Nedeni de şu, yeni bir kanal açtım. Adı Oyungurusu. Oyungurusu sadece War Thunder değil, bütün oyun, aklınıza gelecek her türlü oyun ama genelde şu anda benim hoşlandığım oyunlar olmak üzere içerecek. Şu anda işe Factorio ile başladım. Hep bahsedip dururum size Factoria'dan. Bayağı 16-17 videosu oldu. Ama çektiğim ama yayınlamadığım uçuş videoları var War Thunder dışında. Artı War Thunder olacak. Büyük bir ihtimalle de yoğun bir War Thunder playlisti ve videoları gelecek oraya kısmetse.
Yani sizleri çok yormayacaksa o kanala davet ediyorum. Dahası hani abi bazen atıyorsunuz neredesin, görünmüyorsun vesaire diyecek olursanız bu videoyu umarım seyredersiniz ve o kanala gelip abone olursunuz. Hani YouTuber mantığıyla ne olur abone olun diyerek sizi yormak, üzmek istemem ama en azından zili falan açarsanız gelen videoları dan haberdar olmuş olursunuz. Ayrıca genelde şu anda strateji ya da hayatta kalma tarzı, işte simülasyon tarzı oyunlar da olacak. İşte Factory serisi var. Orada bahsediyorum başka seriler. O serilerin de büyük kısımları çekildi ama daha yayına sokmadım. Çünkü editlemesi çok zaman alıyor. Oraya bekliyorum kısacası. Diğer bir hususa gelince şu anda benim hiçbir kimseden herhangi bir reklam almışlığım, sponsorluğum vesairem yok. Dolayısıyla ne yaparsam onu parasını ödeyerek ve kendim faydasını umduğum için deneyerek deneyimliyorum. Sizleri de haberdar etmeye çalışıyorum işe yarar bir şey olduğunu inanırsam. Şimdi burada iki tane şey var. Birincisi bu çekimi bilgisayarda ama bir Windows PC'de yapmıyorum. Bir Mac'te yapıyorum. Şimdi diyeceksiniz War Thunder Mac'e geldi de bizim haberimiz mi yok? Tabii War Thunder Mac'e benim bildiğim kadarıyla gelmedi ama GeForce Now diye bir şey duymuşsunuzdur illaki. Onunla oynuyorum şu anda War Thunder'ı. Yani kısacası GeForce Now'a bağlıyım. İlk başta tereddüt etmiştim. Dedim yani bu kadar vurmalı kırmalı bir şeyde online oyun oynuyorsun. Burada yaşanacak bir gecikme sıkıntı yaratabilir diye epey bir tereddüt ettim ama iki tane önce bir şey geldi aklıma. Sonuçta bu oyun o bilgisayarda oynanıyor ve onların bilgisayarı internete çok hızlı bağlılar. Yani o bilgisayar en azından yani oyunun oynandığı makinede böyle bir sıkıntı olmayacak. Ama benim oraya bağlandığım makinede bir sıkıntı olabilir mi? Onda da olma ihtimali sıfıra yakın. Şöyle ki ben bunu ilk önce evimde denedim. Sonra ofisimde denedim. Evimdeki internet 100 megabitti. Orada bile yani çok nadiren böyle stop spotty connection diye uyarı veriyor. Ama şu anda bağlı olduğum internet 1 gigabit. Üstelik de upload, download her ikisi de 1 megabit. TürkNet'ten bağlanıyorum. Reklamlarını yapmış oluyorum <laughs> ama dediğim gibi hiçbir ticari beklentim yok. Sadece çok memnunum hizmetlerinden. Dolayısıyla Benim 1 megabit, 1 megabit diyorum, 1 gigabitlik bağlantım sayesinde, demin galiba yanlış söyledim. 1 gigabit upload, 1 gigabit download. Yani 1000'e 1000'lik bir bağlantım var. Dolayısıyla sanki o bilgisayar önümdeymiş gibi bağlıyım. Neyse, sonuç olarak yaptığım denemelerde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani bayağı en azından 10 küsur tane bu şekilde oyuna girmişim. Hatta da kesin daha fazla girmişim. Yani 20'den aşağı değildir. Dolayısıyla hiçbir sorun yaşamadım. Ama güzel olan tarafı kocaman, ağır ve fanları hiç durmadan çalışan, özellikle War Thunder çalışırken bilgisayarı taşımak, çekim yapmak için taşımak zorunda kalmaktan kurtulmuş oldum. Şu anda sadece şöyle bir sıkıntım var. Onun da aslında bunların hiçbiriyle alakası yok. Çözünürlüğü oturtmaya çalışıyorum. Çünkü <clears throat> önümde 34 40'a 1440'lık bir ultra wide ekran var. Onda çalışıyor şu anda War Thunder. Ama yaptığım çekim, bu arada onların görüntüsü de ne hikmetse şu anda 1920'ye 1200 bak, uçağa bakarsanız alttaki böyle can sıkıcı çizik kırılmasını görüyorsunuzdur. Yani benim çözünürlüğüm var ama bana onu kullandırtmıyor ve ben de bunu çözemedim açıkçası. Neden izin vermediğini daha yukarıda bir çözünürlüğe. Yani bu saçma bir durum. Yani belki bu GeForce Now'la alakalı olabilir. Şöyle de mantıklı alakalı olması, sonuçta sizin görüntü çözünürlüğünüz büyüdükçe onun bant genişliği sıkıntısı oluşacaktır. Tabii adam ne bilsin benim 1 gigabitle bağlanacağımı. Yani herkesin böyle bir imkanı yok. Yani benim yüksek çözünürlükte hiçbir sorunum olmayacağını ben biliyorum. Yani şöyle biliyorum, bu çözünürlük için işte 50 megabit internet bile yeter diye onların şeylerinde geçiyor, tavsiyelerinde. Yani benim 50 megabit %5'ine falan denk geliyor sahip olduğum bant genişliğinin. Dolayısıyla onun 10 katı bile olsa yarısına bile gelmiyor sahip olduğum bant genişliğinin. Ama işte sonuçta bulamadım yani o ayarları. Bunun dışında ne diyebilirim? Şimdi burada bu sonuçta bir davet videosu. Bu videoda herhangi bir hareketli bir çekim yapmayı düşünmüyorum ama bunun arkasından patır patır Oyungurusunda bunun videoları kısmetse düşmeye başlayacak. Tekrar sizleri yoracağım için çok özür diliyorum. Ama Oyungurusuna bekliyorum sizleri. Şimdilik hoşça kalın.